Evet, bugün okuyan dünya yapıyoruz. Şu an eskimiş topun üzerine e, dünyanın parçalarını yapıştırıyoruz. E, bu proje okumanın önemini anlatıyor. Okuyan her zaman kazanır. Şu anda yumurta kolilerinin kartonunu sirkeli sıcak suda beklettik ve tutkalla yoğuracağız. Şimdi koli bandımıza kitabı bantlıyoruz. Şimdi buraya Japon. Şu anda silikon ısınmasını bekliyoruz. Silikon ısınınca şuradan aşağıya doğru şey yap, e, bunu sıkacağız çünkü sıktığımız zaman nehir nehir gibi olacak. Bir nehir akıyormuş gibi. Şu anda şelalemizi boyuyoruz. Son olarak da harflerimizi yapıştırıyoruz. Ve projemiz bu kadar.